Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Berfin ben. Vlogumun bu bölümünde neredeyiz? İspanya'nın çok güzel şehirlerinden biri olan Madrid'deyiz. Hava çok güzel, insanlar çok güzel, Madrid çok güzel. Umarım keyifli izleyeceğiniz bir vlog olur çünkü ben çekerken eminim çok keyif alacağım. Uzatmadan hemen başlayalım ve Madrid'i turlayalım. İlk olarak Madrid'in en ünlü noktalarından birisi olan Plaza Mayor'a doğru yol alıyoruz. Bizim otelimiz Puerta del Sol'da. beş dakikalık bir yürüme mesafesiyle Plaza de Mayor'un oraya ulaşabilirsiniz. Burası Plaza de Mayor'a giderken içinden geçeceğimiz Puerta del Sol. Yani Türkçesi Güneş Kapısı oluyor. Nedenini anlayabiliyorsunuzdur umarım. Çok güzel bir güneş vuruyor buraya. İnanılmaz bir hava var. Şarkı çalıyor. İnsanlar gezmelere başlamış bile. Çok güzel güneş alan bir meydan. Tam merkezi. Buradan metrolar kalkıyor. Her yer restoran. Burası bir nevi buluşma noktası diyebiliriz. Çok güzel bir hava var. Şubat ayında olmamıza rağmen hava on derece. Kürk giydim ama gerçekten ince bir ceketle de gezebilirim şu anda. Zaten güneş tepeden vuruyor, içimizi ısıtıyor. Çok mutluyum. Ve Plaza de Mayor'a gelmiş bulunmaktayız. Burası az önceki bölge gibi kocaman bir araya diyebilirim. Burada boylu boyunca kenarlarda restoranlar dizilmiş durumda. İnsanlar çoktan oturmuş ve siesta öncesi yemeklerini yiyorlar. Küçük bir dipnot bilgi vereyim size. Burada siesta denilen bir şey var. O yüzden restoranların açılış saatlerine çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bazı restoranlar beşten sonra açılıyor. Çünkü insanlar siesta yapıyorlar. Dediğim gibi yani küçük bir dinlenme diyeyim. Ona göre <clears throat> yemek saatlerinizi belirleyebilirsiniz. Bu alan kocaman bir turistik alan. Neredeyse bütün ara sokaklar az önceki Mayor'a çıkıyor. Şu ara sokaktan geldik. Dönüp buradan geçebilirsiniz. Çok güzel binalar var. Özellikle binaların tasarımları beni benden aldı. Çok güzeller. Ara sokaklar çok güzel.
Binalara bayıldım. Harika bir gün. Şimdi de Madrid'de de Mercado de San Miguel'deyiz şimdi. Burası Barcelona'daki Boqueria gibi bir yer. Ama Barcelona'daki Boqueria daha büyük tabii ki. Burası oraya esinlenerek yapılmış diyorlar. Buranın adı da San Miguel. Burası bizim pazarlarımıza benziyor aslında. Daha çok içeride yeme yerleri var. Eşya satın alınmıyor sanırım. Sadece içeride yemek yiyorsunuz. Haydi girip bakalım. Burada restoran yok, daha çok alıyorsunuz ve aldığınız yerde yiyorsunuz. Burada çok fazla sosis var. Özellikle sosisleri şu şekilde satıyorlar. Çok tatlı. Burada İspanyolların zeytinleri çok güzel. Marketten mutlaka dönmeden almalısınız. Arkadaşlar ilk gördüğümde çiçek zannettim ama bu peynir. Çiçek gibi servis ediyorlar. Çok kreatif. Şimdi de Plaza de la Villa'dayız. Burası. Her yer farklı bir büyük alana çıkıyor. Sokaklar neredeyse birbirine bağlanıyor. Kaybolmak mümkün değil. Hepsi Plaza de Mayor'da buluşuyor. Şimdi arkadaşlar bir on dakika yürüdükten sonra az önceki Mercadona'dan şu an Katedral de Santa Maria'nın önündeyiz. Burası Santa Maria Katedrali. Arkasında da hemen Madrid Sarayı var. Şimdi Madrid Sarayı'na doğru ilerleyeceğiz ama tabii ki katedrale de bir göz atalım. Katedrale geldik. Tekrardan çok güzel bir kapı detayı bizi karşılıyor. Girelim bakalım. Çok güzelmiş arkadaşlar. Katedral. Bir detaylar, renklendirmeler, camlar, hepsi çok güzel.
Yukarıya bak. Evet. Yukarısı çok iyi. Çok güzel bir tablo şu. Ve burası da Madrid Sarayı. Bu nedir? <laughs> Bumblebee. Şurada harika bir manzara var. Turistler zaten akın etmiş durumda. Gelin hep birlikte bakalım ne varmış orada. Harika bir manzaraymış arkadaşlar. Sarayın meydanı burası. Burada çok güzel bir balkon diyebiliriz. Madrid'i tepeden gören bir yer. Saraydan bir beş altı dakika yürüme mesafesinde Madrid'in ünlü caddesi Gran Via'ya ulaştık. Burası Madrid'in alışveriş caddesi. Her türlü restoran, mağaza, butik burada bulabilirsiniz. Gran Via'da dikkat ettim, çok fazla sinema var. Çok güzel bir cadde. Gran Via. Ee, burayı size akşamda çekeceğim. Eminim akşam daha bir güzeldir. Binaların üzerinde şöyle heykelcikler var.
Burada İspanya'da özellikle Iberian ham denilen, yani bacon, jambon İspanya'da çok ünlü. O kadar ünlü ki arkadaşlar, şurada bir müzesi var. Hadi gelin hep birlikte girelim. Ben çok merak ettim. Nasıl bir müzeymiş yani, jambon müzesi. Sevenler için giriyorum. Yani sanırım burası müze değil arkadaşlar. Burası bir restoran ama adı müze. Yani Jambon Müzesi restoranın adı. Burası eski, evet. Çok fazla gördüğünüz gibi jambon var. Bu tarafta da bira içip jambon yiyebiliyorsunuz. Ve yine oldu akşamlar. Kovalasın sizi tavşanlar arkadaşlar. Sabah buradaydık. Burası Puerta del Sol. Şimdi şu akşam kalabalığı sabah yoktu yani. Burada ne olmuş akşam akşam anlayamadım. Burası adeta turistlerin buluşma noktası. Alan neredeyse beş altı sokağa açılıyor. Her sokağa girmeye çalışıyoruz çünkü o kadar güzel ki. Buraya gelmeden önce Madrid hakkında birçok yakınım pek güzel değil demişti. Ama ben çok beğendim. Artık yavaş yavaş saat geç olmaya başladı. Otele dönmeden önce size Gran Via'nın söz verdiğim gibi akşam nasıl göründüğünü çekmek istedim. Gördüğünüz gibi muhteşem bir görüntü. Her zaman söylerim, bir şehri gezerken mutlaka akşamını da görmelisiniz. Evet arkadaşlar, Madrid Day one burada biter. Bu kız otele gidip yatar ama yarın daha enerjik kalkar. O zaman iyi geceler Madrid. See you tomorrow. Günaydın. Bu sabah harika bir sabaha uyandım. Çünkü Madrid'deyim. Çok güzel bir gün bizi bekliyor eminim. Bakalım sizlerle bugün nereleri göreceğiz. Ben çok heyecanlıyım. Siz de heyecanlıysanız hadi başlayalım. Madrid'de geldiğimden beri dikkatimi en önce ara sokakların bu e, barok mimarisi beni çok etkiledi. Eski binalarmış gibi görünüyor ama bence o kadar eski değiller. Tüm binalar birbirine benziyor. Harika.
Burası Madrid'in geniş bir meydanı. Bu da kapı Puerta de Alcalá. Yani Alcalá kapısı. Bütün binaların üstünde heykeller var. Bir yol arasında şöyle bir e, heykel var. Şöyle göstereyim. Bu heykel, bir şey fark ettiniz mi bilmiyorum. <laughs> Şura biraz aşınmış. Neden? Çünkü e, Milano'da da göstermiştim. Boğanın poposunda topumuzda dönmüştük. Burada da bu adamın poposuna vurursanız şans getirdiğine inanan var. Madrid'e tekrar geleceğine inanan var. E, umarım bize şans getirir. Biz de Madrid'e tekrar gelmek istiyoruz. O yüzden hiç istemesem de bu adamın bu poposuna vurmak zorundayım şu an. Ve maalesef Madrid vlogumun sonuna geldik. Çok güzel gezdik. Üç koca günümü geçirdim burada. Harika yerler gördük. Madrid çok güzel, insanları çok güzel. Ben çok eğlendim gezerken. Umarım siz de izlerken çok eğlenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara ne düşündüğünüzü yazın. Bakalım bir sonraki vlogumda sizi nerede karşılayacağım? Ben çok heyecanlıyım. Bence siz de heyecanlısınız. O zaman bir sonraki vlogda görüşmek üzere.